Çok soğukta karda gelir miyim bir daha bilmiyorum.
Çok daha henüz kar yağmadı gerçekten.
Talebi de bilmiyorum. İsterim.
Yani şimdi oldu mu?
Yağmış kadar oldu. Oldu.
Yani o kadar soğuk geldi yani.
Güzel soğuk ama.
Değil mi böyle? Tatlı.
Güzel, tatlı soğuk ya. Hasta etmez.
Dün akşam maç da vardı, Kayseri ile karşı karşıya geldi.
Evet, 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 evet.
Biz Kayseri'yi ısıttık gönderdik.
Tabii.
Sizi de alkışlarımızla ısıtacağız zaten dün akşam.
Değil mi? Bak ne güzel cümleleri bağlıyorsun Hakan.
Ya.
Sanki şu işi 35 seneden beri yapmanın bir şey göstergesi bu.
<laughs> Tam yolun yarısındayım ben.
Kim?
Ben.
Nasıl? Mesleki anlamda mı?
30 yok. <laughs> Yaş olarak.
Yaş olarak mı?
<laughs>
Ne yaptın ettin araya yaşı koydun değil mi?
Ya ne yapalım işte, sen 65 deyince ben de onu 35'e çektim.
Ya ben onu öyle söyledim. Deneyimden dolayı söyledim ya.
Farkındayım, farkındayım Cengiz abiciğim.
Estağfurullah. Yani eğer böyle...
Gerçi buyurun, sözünü kesiyorum, özür dilerim.
Buyurun buyurun estağfurullah. Estağfurullah.
Çok güzel, çok keyifli bir sohbet. Sanki yıllardır biz böyle tanışıyoruz, sohbet ediyoruz gibi bir hava zaten. Bizim programımızın en büyük özelliği de bu.
Öyle.
Hani insanları candan bir şekilde, hani bu bizi camdan izliyorlar ama biz onlara candan yaklaşmak istiyoruz.
O senin güzelliğin. Bir daha söyler misin bunu?
Aynı cümle.
Aynı cümleyi bir daha.
Hani onlar bizi camdan izliyor ama biz onlara candan yaklaşmak istiyoruz.
Tebrik etmek istiyorum Hakan.
Ya bizde cümle çok.
Bu kaç programa katıldım bilmiyorum. İzlediğim programlar içerisindeki en güzel slogan. Tarık Bey bunu yazar mısınız? <laughs> İnsanlar bizi camdan izliyor ama
Biz onlara candan yaklaşıyoruz.
biz ona candan yaklaşıyoruz. Güzel bir slogan. Çok güzel.
Ve ben radyoculuktan geldiğim için yani şimdi radyocular böyle sloganları, gevezeliği çok fazladır.
Hah!
Yani benim hayatımın 20 yılı radyo stüdyolarında geçti.
Çok güzel.
Yani bir kısmı da işte televizyon stüdyolarında geçiyor işte.
Ama deneyim var işte yani, değil mi?
Deneyim var, evet.
Bu güzel. Bu sende bir rahatlık veriyor.
Yani eyvallah, teşekkür ederim.
Çok hoş bir şey bu işte yani.
Yani sizin gibi güzel bir üstattan bu sözleri duymak.
Estağfurullah.